Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, Bone Token, Terra Luna Classic, Dogecoin, Babydoge sahibi misiniz? Bu kriptolar ile ilgili haberleri, analizleri, yorumları takip ediyor musunuz? beş yüz aboneyi geçip hızla bin abone yolculuğuna devam eden Kripto Sesli Haber'e katılarak bu kriptolar ile ilgili haberlere, analizlere, yorumlara ulaşabilirsiniz. Hem kanala hem de bu kriptolara destek olmak için lütfen şimdi bize katılın, binde bir olun. Kanalı kısa sürede beş yüz abone üzerine çıkaran tüm abonelere, abone olmasalar da bizi izleyerek destek olan kullanıcılara teşekkür ediyoruz. Yatırım yaptığınız Shiba Inu, Bone Token, Terra Luna Classic, Dogecoin, Babydoge ile ilgili sizlere iyi haberler vermek dileğiyle, zaman ayırıp bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kanalda şu ana kadar verilen, gelecekte verilecek olan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriklerinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın. Gelecekteki kripto haberlerini almak için videodan ayrılırken lütfen abone olmayı unutmayın.